Fon müziğimiz eşliğinde okuyalım. Geçenlerde gözaltına alınan bir tır şoförü vardı. Şöyle demişti çektiği videoda. Evde kal Türkiye. Nasıl kalalım baba? Emekli, memur, zengin değilim, işçiyim, tır şoförüyüm. Çalışmasam ekmek yok. Elektriğimi, suyumu, kiramı ödeyemem. Bunları ödememek ölmekten beter zaten. Ha senin lafınla evde kalarak açlıktan ölmüşüz ya da virüsten. Ama beni bu virüs öldürmez, senin düzenin öldürür. Malik Yılmaz evli ve 4,5 yaşında bir çocuğu var. 40 takipçili TikTok hesabına koyduğu bu videoyla saray duvarlarını sarsmış olmalı ki bakan telaşla açıklama yaptı, niyeti neymiş diye. Yılmaz sosyal medya baskısıyla tutuklanmaktan ama adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasayla çalışması engellenmiş oldu. Bu yetmemiş olmalı ki çalıştığı firma iş bitimi gerekçesiyle işine son verdi. TÜİK rakamlarına göre onun gibi 4,5 milyon işsiz daha var şu anda Türkiye'de. Halkın koronavirüse ve evde kal kampanyasına karşı durumu bu. Peki Türkiye'nin kıskanmaktan çatlayan ülkeleri ne yapıyor acaba? Amerika 2 trilyon dolar ayırdı. Almanya 750 milyar avro. İngiltere 390 milyar sterlin ve İspanya 200 milyar dolar bütçe ayırdı. Peki Erdoğan ne yaptı? 13 gün önce Çankaya Köşkü'nde şunları demişti Erdoğan. Son 17 yılda ülkemizin temel hizmet alanlarında ve altyapısında gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşüm sayesinde hamdolsun Türkiye bu sürece olabilecek en hazırlıklı şekilde yakalanmıştır. Ülke böyle güçlüyse bizi kıskanan ülkeleri daha da kıskandıracak bir yardım beklersiniz değil mi? Herkesi şaşkına çeviren açıklama da halka tek bir şey verildi: IBAN numarası. Erdoğan'ın IBAN vermesi sosyal medyada espri konusu oldu. Hakkını yemeyelim, koronavirüse karşı yardım kampanyası yapan başka ülkeler de var. IMF kayıtlarına göre Irak, Lübnan, Sri Lanka, Senegal ve Güney Afrika gibi ülkeler de bağış kampanyası yürütüyor. Ligimiz bu yani. Ve bu çarpıklık hemen mizaha dönüştü. İş yerinde çay molasındayız. Patron yemekhaneye geldi. Masaya çıkarak bir konuşma yaptı. Bizlere 3 ay maaş veremeyeceğini, iş yeri için yardım kampanyası başlattığını, kendisinin 4 maaşla katıldığını anlatıp IBAN numarası verdi bize. Çok duygulandık, ağladık, sarıldık. Biz bize yeteriz. Şiir de gecikmedi. Müsavat Dervişoğlu şöyle bir şiir yazdı. Sigaramın dumanı, hiç yollama IBAN'ı. Altın taht yaptık sana, bulamıyoruz ayranı. Demokrasim ileri, halk bir kemik bir deri. Bize IBAN göndermiş o kainat lideri. Durumun özeti tam buydu.
Devlet devletliğini kaybedince bari Haluk Levent olayım demişti. Kampanyaya Erdoğan 7 aylık maaşını bağışladı. Yani 7 ay maaş alamayacak. Türkiye'nin %80'i bir ay maaş almasa perişan olur. O zaman Erdoğan ailesi önümüzdeki 7 ayda nasıl geçinecek? Birikimlerinden mi? Yoksa ABD Kongresi'nin peşinde olduğu milyarlarca dolardan mı? Hiçbiri değil. Erdoğan ailesinin para harcayacağı bir yer yok. Yemesi devletten, arabası devletten, giyim kuşamı devletten, sarayda özel mutfağı var o devletten, her şey devletten yani. Alman şansölyesi Merkel market masraflarını kendi maaşından karşılıyor. Trump ailesinin bütün özel giderleri kendi ceplerinden ama Beştepe farklı. Her şey halkın cebinden. Maaş muhtemelen dokunulmadan birikiyordur. Peki bu para önemsiz mi yani? 7 aylık maaşı 81 bin liradan 568 bin TL yapıyor. Bu bağış Erdoğan'ın devlete olan maliyetiyle karşılaştırıldığında ne tutar? Sarayın gideri Sayıştay raporuna göre günlük 4,5 milyon liradan fazla. 7 aylık maaşıyla yaptığı bağış kendisinin devlete bir günlük maliyetinin 8'de 1'i kadar. Tekrar edeyim, 7 aylık maaşı sarayın bir günlük giderinin 8'de 1'ini ancak karşılıyor. Erdoğan'ın tam maliyeti bu mu? Hayır değil. Parasal olarak tam maliyet Türkiye'nin geçmiş ve gelecek 25 yılı. Geçmiş sıfırlandı ve gelecek borç halinde bekliyor. Devlet kurumlarının ve devletin sıfırlanmasını saymıyorum bile. Ülke batmış durumda. Meclis bypass. Tek sığınak her zamanki gibi din. Zekatınızı Ramazan'ı beklemeden verin diyor. Ezan dinliyor. Ağlamayı başaramasa da görüntüyü servis ettiriyor. 3 vakte kalmaz takke takıp yeni etkinlikler de yapacaktır. Hepsi Süleyman Demirel'in meşhur sözüne karşı. Boş tencerenin devirmeyeceği hükümet yoktur. Ona karşı alacağı tedbirler şu cümlesinde gizli. Sağlık ve güvenlik için gereken her türlü tedbiri alarak. Çiğdem Toker daha net ifade etmiş. İçişleri Bakanı'nı, Adalet Bakanı'nı şahsen rahatsız eden şey de Malik Yılmaz'ın sınıf bilincine sahip yurttaşlık cesaretidir. Muktedir nutkunun tutulduğu, teklediği paha biçilmez cesaret. Virüsün değil, bu cesaretin yayılması daha çok ürkütüyor iktidarı diyor Veysel Ayhan bugün yazdığı yazısında kıymetli seyirciler.